Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Derneği İlyas Taş'tan ben. Engelsiz Pandemi e, projemiz kapsamında e, engelli e, ailesi bir dostumuzla birlikteyiz. Sayın Durmuş abimiz bize e, önce kendisini e, tanıtarak başlayacak. E, Durmuş abi, önce sizi bir tanıyalım.
Tabii ki. Ee, ben sonradan bir engelli velisi oldum. Ee, biz yaklaşık dört yıldır eşimle evliyiz. Çocuğumuz da bizim artık birlikte bakacağımız çocuğumuz, sorumluluğumuz altında. dört yıldır e, bir engelli velisi olarak ve bir engelliyle beraber yaşayarak bayağı ciddi tecrübeler edindim. Emekliyim, spor eğitmeniyim, sanatçıyım, e, hayatımı renklendirecek bir sürü uğraşılarım var ama en büyük uğraşı da çocuğumuzu topluma kazandırabilmek için vermiş olduğumuz uğraşı.
En güzel e, uğraşlardan bir tanesi o.
Evet.
E, biliyorsunuz bütün dünyanın e, bir anda e, başına gelen Covid on dokuz pandemisinden kaynaklı olarak Mart ayından bu yana uzun süreli evlerde kalmak zorunda kaldık.
Hı hı.
Hepimiz e, farklı deneyimler yaşadık ama engelliler ve engelli aileleri çok daha farklı deneyimler yaşadı.
Tabii.
Bu projenin de ana e, unsurlarından bir tanesi bu olumlu olumsuz deneyimleri ortaya çıkarmak ve bir daha e, böyle bir kısıtlanma olduğunda neler yapılabilir konusunda engelsiz pandemi po-, politikası oluşturulma konusunda bir ön ayak olmak istiyoruz. Siz e, sokağa çıkma yasaklarının olduğu dönemde, evde kaldığımız süreçte e, engellinizle birlikte, oğlunuzla birlikte neler yaptınız, neler yaşadınız?
Şimdi şöyle güzelcim, bir defa her engelli birey ayrı bir dünya. Bunun bir standardı yok. Yani neticede engelli bir grup ama e, kimisi dışarıdan hoşlanıyor, kimisi içeride olmaktan hoşlanıyor, kimisi kalabalık içerisinde olmayı tercih ediyor, kimisi hiç kimseyle muhatap olmak istemiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla her biri ayrı bir dünya. Hani bizim örneğimiz belki de bu e, kalabalık grup içerisinde yüz kişiyi ilgilendirecek bir şey ama neticede bir engelli tecrübesi olacak.
Hı hı.
Bizim çocuğumuzun dokunmatikleri var. Bir bu e, pandemi süreci bizi daha çok olumsuz etkiledi. Çünkü e, çocuğumuzun zaten içten gelen bir dürtüsü vardı.
Hı hı.
Dokunma, sarılma dürtüsü. E, bu virüste de tamamen bundan e, uzak kalmak gerekiyordu. Dolayısıyla biz çocuğumuzu daha çok evde izole tutmak zorunda kaldık. Ha bir parça buna uygundu da. Çünkü çocuğun bazı e, refleks davranışları var, bağımlılıkları var. Onları biz mümkün olduğunca çocuğun yerine getirmeye ve evde mi onu mutlu edip zamanını güzel geçirmesine, oyalanmasına e, kanalize olduk. Bir parça bunu başardık ama sürekli evde kalması tabii ki bir sürü sakıncaları da beraberinde getiriyor. E, bunu da maalesef yaşadık.
Peki e, bunların üzerine konuşalım. E, öncesi neydi? Hangi davranışları yapıyordu? Evde kalmaya başladığında olumsuz hangi davranışlar ortaya çıktı?
Hı hı. Şimdi şöyle, Öncesi ve sonrasında, yani virüs öncesi ve sonrasında çok büyük bir e, fark yok. Ama yine benzer davranışları e, bu sefer daha yoğun bir şekilde hissettirmeye başladı. Mesela çok evde sıkıldığı zaman çıkıp bir dışarıda bir yemeğe götürmek, onun mutlu olacağı bir şeyi e, ona yaşatıp hiç olmazsa üç beş saat ev ortamından uzaklaştırmak, o sıkıcı ortamdan, atmosferden uzaklaştırmak gibi bir seçeneğimiz vardı. Ama maalesef bu da elimizden e, çıkmış oldu. O zaman biz ne yapıyoruz? İşte onun o içsel dürtüsünü bastırmak için mümkün olduğunca onun suyuna giderek, onu mutlu edecek ufak böyle ödüller vererek, onun sevdiği ve bizim karşılayabileceğimiz başka alternatifleri ona sunarak bu süreci böyle geçirmeye çalıştık ama zor bir süreç.
Peki e, evde bu süreç devam ederken herhangi bir desteğe ihtiyaç duydunuz mu? Dışarıdan yerel yönetimlerin, kamunun, sivil toplum örgütünün sosyal ya da ekonomik herhangi bir destek ihtiyacınız oldu mu?
Bence bu sözleş, söyleşinin en can alıcı sorusu buydu güzelcim. Çünkü şöyle, bu sadece bizim değil, bütün engelli e, velilerinin talebi olsa gerek. Eşimin sağlık problemleri oluştu. Bizim burada çok büyük bir çevremiz yok. Çocuğumuzu evde yalnız başına bırakıp eşimin tedavi ihtiyaçlarını giderme e, zorunda kaldık. Ve aklımız hep evde kaldı. Giderken sigortaları indirdik, tehlike arz edecek şeylerden e, çocuğu korumak için bir takım tedbirler aldık ve sürekli çocuğu arayarak aklımız acaba ne oldu falan diye bunun endişesini yaşayarak eşimin tedavi girişimlerini gerçekleştirmeye çalıştık. İşte bu tür zaruri durumlarda çocuğunuzu emanet edebileceğiniz bir yer yok. Bu sadece bizim değil. İnanıyorum ki bütün engelli velilerinin en büyük ihtiyacı.
Evet.
Ya bir gün belki eşinizle akşam bir yere baş başa yemeğe gideceksiniz. Engelli çocuktan çok engelli velilerine yatırım yapılması lazım. Çünkü biz varsak çocuk var.
Evet.
Dolayısıyla çocuğa yapacağınız yatırımın on katını veliye yapmanız lazım. O motive olacak, o sağlıklı olacak, güçlü olacak, enerjik olacak ki çocuğuna faydası olsun, çocuk hayatını idame ettirebilsin. Bizim bu süreçte yaşadığımız en büyük sıkıntı buydu. Çocuğumuzu kimseye emanet edemedik. Bırakacak bir yerimiz yoktu. Çocuğumuzu kaderine evde terk ettik. Çünkü bu zorunlu bir şey. Ve sağlık problemlerimizi çözmeye başladık. En büyük sorun bu güzelce.
Peki e, bir engelli ailesi, e, bir babası olarak bu o, hijyenin üst seviyede olduğu dönemlerde size ve ailenize korona bulaşmaması için ne gibi önlemler aldınız?
Şimdi bu tabii ki bizim ailesel, bireysel olarak yapmış olduğumuz e, önlem çalışması. Eşim mesela e, sadece bir defa zaruri bir ihtiyaç vardı. O da işte maskesi, şusu busu her şeyi e, tedbirini almak suretiyle. Hatta ben kendi arabamızla aldım götürdüm, kapıda bekledim. Hiç kimseye dokunmadan, bir kimseyle muhatap olmadan izole bir şekilde ihtiyacımızı gördük, eve geldi. O bir kere dışarıya çıktı.
Ona daha çok fedakarlık düştü. Ben bu atölye e, evimize çok yakın, yürüme mesafesinde bisikletle geliyorum. Kimseyle muhatap olmuyorum. Atölyede e, tek başıma bütün gün izole bir şekilde çalışıyorum. Ben de yani e, korunaklı bir yerdeyim. Virüse maruz kalabileceğim herhangi bir risk yok burada. Biz birazcık daha şanslıyız. Daha doğrusu ailenin şanslısı benim, şanslısı eşim. Çünkü o evde sürekli çocukla, e, çocuğun istekleriyle, e, işte sıkıntılarını baskılamak suretiyle evde kaldı. Ben birazcık daha şanslıyım. O daha şanssız. Maalesef e, evden dışarı çıkamadık.
Çok önemli bir şey söylediniz.
Tamamen izole kaldık.
Ee, insanın hayatında e, bir meşgalesi, bir hobisinin olması gerekiyor. Bir engelli ailesi e, bireyi olarak da e, siz hayatınıza işte e, bu atölyede e, ağaç e, oymacılığı yaparak bir şeyler katıyorsunuz. Bir şekilde deşarj oluyorsunuz. Bunu değerlendirdiğinizde, kendinize baktığınızda bir çıkış yolu bulduğunuzu düşünüyorum. E, aynı durumda olan engelli e, anne babalarına ne söylemek istersiniz?
Evet. İşte biraz önce de İlyas Bey söylediğim gibi e, engelliye yatırım yapılacaksa veliye yatırım yapılması lazım. Velinin de bunun bilincinde olması lazım.
Hı hı.
Sen varsan çocuk var.
Hı hı.
Dolayısıyla sen kendi iç enerjini yükseltmek, motivasyonunu yükseltmek ve yaşam sevincini yüksek tutabilmek için neler yapabiliyorsak önce senin bir gayretin olacak. İkincisi, bu gayreti olup, isteği olup da imkanı olmayanlara da imkan yaratılacak. Ben şimdi kendi çapımda hem kendim için bir olanak yarattım hem de benim gibi olan dostlarım için buraya bir alan yarattım. Ee, arkadaşlarım var, bizim gibi aynı kaderi paylaşan arkadaşlarım. Burası herkese açık. Ben nasıl burada yararlanıp deşarj olup enerjimi yükseltebiliyorsam onlara da bu imkanı sunuyorum. Bu bir yerde engelli ailesi dayanışması da diye bakabiliriz bunu.
Hı hı.
Ee, burada enerjimizi yükseltmek için bir takım çalışmalar yapıyoruz ama bu herkesin mutlaka yapması gereken bir şey. İrili ufaklı bir hobisi, uğraşısı mutlaka ve mutlaka olsun.
Hı hı.
Çünkü bu sizi üretken kılıyor. Ee, üretken demek bir yaşam hedefi olmak demek. Hedefiniz varsa yaşama azminiz olur. Mesela bu süreçte, sürecin hemen başında eşimin çok bir uğraşısı yoktu. Çünkü çocuktan dolayı hiçbir şeye konsantre olamıyordu. Bir örgü işine heves sardı. Allah'tan ki de sarmış. Şimdi o örgüyle saatlerce oyalanıyor. Çocuğa daha toleranslı davranıyor. Kafasını oraya veriyor. Mesela dışarıya çıkmayı severdi. Dışarıya çıkmak istemiyor. Bir saat daha fazla öreyim, bir model daha yapayım. İşte uğraşı o yüzden insanı hayata bağlamak açısından çok önemli bir şey. İrili ufaklı mutlaka bir uğraşılar olsun. Mutlaka.
E, bu söyleşide benim de e, öğrendiğim en önemli şeylerden bir tanesi. Bu yirmi yıldır sosyal hizmet uzmanı olarak çalışıyorum. Ailelerde e, göremediğim şeylerden bir tanesi bu. Sadece engelliyi merkeze koyup bütün dünyalarını onun etrafında. Bu biraz olanaklarla ilgili belki ama yani onlara da hak veriyorum. Asıl e, çok doğru söylüyorsunuz. Bizim başka kapılar, başka kanallar açmamız gerekiyordu.
E, ben size e, Covid ile ilgili şunu sormak istiyorum. E, aslında Mart ayından bu yana hepimizin dünyasında çok farklı girdileri oldu. Siz bir engelli e, ailesi olarak e, geriye dönüp değerlendirdiğinizde dünyada bir korku, bir kaygı oluştu. Sizde bu durum nasıl cereyan etti ve bu sizin geleceğe bakışınızı çocuğunuzla ve eşinizle nasıl etkiledi?
Şimdi şöyle, bu global bir e, afet olduğu için biz de bütünün bir parçasıyız. Dolayısıyla bütün nasıl etkilenir, e, bütün buna nasıl bir çözüm üretirse biz de o e, çözümden yararlanmak durumunda kalacağız. Ama şimdi her birey, her aile kendi üstüne düşeni yaparsa, hani bu sen kendi kapının önünü temiz tutarsan şehir temiz olur gibi. Biz kendi önlemlerimizi biz en üst düzeyde tuttuk. Ne yaptık? Harcamalarımızı minimum düzeye düşürdük. Çünkü gelir kaynakları düşüyor ve giderin de ne kadar olacağını bilemiyorsunuz. Bir rahatsızlandığınız zaman elinizin altında bir ekonomik gücünüzün olması lazım. Tedavinizi rahatlıkla sürdürebilmek için. Ve hatta evde daha önce kendi imkanlarınızla çözemediğiniz bazı problemleri ekonomik imkanlarınızla kompanse etmek durumunda kalacaksınız. O yüzden harcamalarımızı minimuma indirdik. Ne yaptık? Olabildiğince evde, olabildiğince izole bu süreci sağlıklı bir şekilde atlatmanın yollarına baktık. Bunun için uğraştık.
Peki nasıl bakıyorsunuz önümüzdeki günlerde Mart, şey, e, Eylül, Ekim, Kasım gibi tekrardan bir dalga gelmesi bekleniyor.
Güzelce şöyle biz e, aşağı yukarı bu yaşam biçimini kanıksadık.
Evet.
E, evde iyi kötü bir sistem de oturtturduk ama e, açık söyleyeyim ki karamsarım. Çünkü başından beri e, maalesef ki e, duyarlı, tutarlı bir şekilde bu sürecin atlatılması için e, çaba sarf edilmedi. Bazı küçük e, kazanımlardan dolayı e, büyük fedakarlıklar yapıldı ve korkarak izliyoruz ki e, virüs bir hayli yayıldı. E, yine korkarak izliyoruz ki önümüzdeki soğuk günlerde bir takım komplikasyonlarla bu karışacak. Bunun çözüm süreci daha da uzayacak. E, daha kaotik bir hale dönüşecek. Biz biraz karamsarız, açık söyleyeyim ki. Hani biz her ne kadar kendimizi izole etsek de bu işten soyutlasak da neticede bütünün bir parçasıyız. Hani bir gün çıkmıyorsun, iki, üçüncü gün mutlaka ki çıkacaksın. Dışarıdan bir şey talep ediyorsun, geliyorsun. Saatlerce bekletiyoruz balkonda. Korku ve endişe var. Çünkü çocuğumuzun bağışıklık sistemi zayıf. Eşimin yine ona keza bağışıklık sistemi zayıf. Ee, yani korku ve endişe içerisindeyiz. Üzgünüm.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Verdiğiniz destek için, bu güzel bilgiler için.
Estağfurullah. Estağfurullah. Ben teşekkür ederim. Fırsat verdiğiniz için sağ olun.